Her geçen gün çocuklarımızın yeni bir başarısını görmek bizi mutlu ediyor. Bugün de Cumhuriyet İlköğretim Okulumuzun öğrencileri Aydın Yıldız Voleybol İl Birinciliğinde hem erkek takımı hem de kız takımı birinciliği kazanmış durumda. Dolayısıyla bu vesileyle gençlerimizi tebrik etmek istedim ve huzurlarınızda bir kez daha tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Ve iki kişi destekle kazandı. Bir okul aile birliği başkanı, bir de okul müdürü orada bağıra bağıra.
Buyurun müdürüm.
Evet,
Ama bu eksiklik abi.
Nazilli olarak sporda okullarımız gerçekten başarılı. Nazilli'de birinci olan gruplarımız aynı zamanda il birinciliğine gittiklerinde hem ilköğretimde hem ortaöğretimde başarılı bir performans gösteriyorlar. Böylece Aydın'ı il olarak temsil etme hakkına sahip oluyorlar. Cross'ta da hem liselerde hem ilköğretimlerde gerçekten büyük dereceler elde ettik. İl birinciliklerimiz var. Aynı zamanda ferdi birinciliklerimiz de var. Naik Menteşe İlköğretim Okulu'nun öğrencileri orada birinci olmuşlardı. Onlar da Kütahya'ya gittiler, geldiler. Yani Nazilli'de bu çalışmalar gerçekten takdire şayandır. Okullarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Özellikle beden eğitimi öğretmenlerimizi, okul yöneticilerimizi, okul aile birlikleri başkanlarımızı tebrik ediyorum. Destek veriyorlar. Aynı bu sayede de aynı zamanda Aydın'ı da temsil etme şansını yakalıyoruz. Öğrencilerimiz istedikleri takdirde demek ki çok başarılı olacaklardır. Kıt imkanlarla bu başarıyı elde ediyorlar. Ben hepsini kutluyorum. Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Başarılarının devamını gönülden diliyorum.
Evet, okullarımızın spor salonlarıyla ilgili istekleri var. Bunlarla ilgili çalışma başlatacağız mı müdürüm?
İlköğretim okullarımızda spor salonumuz yok. Ama bununla ilgili olarak liselerimizde, 3 lisemizde spor salonumuz var. Bu salonlardan ilköğretim okullarımız da istifade ediyorlar. Ama bu yeterli mi? Değil. Sıkıntımız şu. Bu salonlarımız nizami değil. Nizami olmadığı için öğrencilerimiz buralarda çalışıyorlar. Gitmiş oldukları nizami sahalarda sıkıntı yaşıyorlar. Çünkü handbol gibi o tür şeylerde veya basket gibi şeylerde atmış oldukları adım sayısı çok önemli. Öğrencimiz ona göre adım atıyor, böyle alışıyor, böyle antrenman yapıyor. Fakat gitmiş olduğu sahada ulusal nitelikteki hem bölgesel hem de Türkiye birinciliklerinde öyle bir sahayla karşılaştıklarında sıkıntı yaşıyorlar. Nazilli'nin böyle bir ihtiyacı var, gerçekten eksiği var. O ihtiyacımızı Sayın Kaymakamımızın önderliğinde, siyasilerimizin önderliğinde inşallah aşarız. Nazilli'mize güzel nizami bir salon kazandırırız diye düşünüyorum. Bu bizim aynı zamanda görevimiz ve sorumluluğumuz olsa gerek diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
İlköğretim bahçesinin.
Evet, herkes görüyor mu bizi?
Ekranlarında bugün haber şu anda karşınızdayız. Önümüzdeki 2 saat boyunca sizlerle birlikte olacağız ve gündemdeki gelişmeleri aktaracağız.